Covid on dokuz virüsüyle mücadelede bilimsel olarak kullanılan on beş etken maddeye bir yenisi daha eklendi. Ar-Ge firması tarafından bilim adamlarıyla yapılan ortak çalışmada elde edilen K bir isimli etken maddenin Covid on dokuz virüsü karşısında etkili olduğu ileri sürüldü. Profesör Doktor Gülendam Tümen konuyla ilgili yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Maddenin antifungal ve antibakteriyel etkisi Balıkesir Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji Bölümünde mikrobiyolog arkadaşlar tarafından bakılmıştı ve çok yüksek bir antibakteriyel etkiye sahip olduğu bulundu.
Ar-Ge firması sahibi Faruk Durukan da çalışma hakkında bilgi verdi.
B S L üç laboratuvarlarında yapmış olduğumuz çalışma sonucu dünyada kullanılmakta olan antiviral, yani şu an koronada, korona on dokuzda kullanılan tüm etken maddelerden daha güçlü yeni bir etken maddeye, e, ulaşmış durumdayız. Dünyada bilindik on dört on beş tane etken madde var idi. Bunları şu anda çok iyi geçebilen bir etken madde ürettik. E, hatta yirmi kata yakın daha etkili olduğunu gösteriyor.
Durukan, K birin Türkiye'de üretilmiş bir etken madde olduğunu ifade ederek, K bir adını vermiş olduğumuz etken madde tamamen kendi üretimimizdir ve bunu dünyada başka bir yer yapamamaktadır, dedi.
Bundan önce, e, antimikrobiyal çalışmaları da yapılmıştı yaptığımız etken maddenin. Ama şu anda baktık ki koronada, e, dünyada mevcut kullanılmakta olan tüm etken maddelerden daha etkili olduğu ispat edildi. K bir adını vermiş olduğumuz etken madde, e, tamamı kendi üretimimizdir ve bunu dünyada başka bir yer yapamamaktadır.